METZA kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sezon boyunca Manchester United'ı zirveye taşımaya çalışacağız. Manchester United'la başarılar kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Mevcut kadromuz bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi. Buradan birçok oyuncuyu transfer listesine ekleyeceğiz. Satılanları satacağız. Satılmayanlarla yolumuza devam etmeye çalışacağız. Yedeklere göndereceğiz. Bu kadronun e, eksiklikleri çok fazla. Ama bildiğiniz üzere Manchester United zengin bir kulüp. Sadece parayı saçma harcayan bir kulüplerden bir tanesi. Bir kere santrafora ihtiyaçları var. Santrafor alacağız. Kanat oyuncusu alma ihtimalimiz yüksek. Bir sağ kanat ihtiyacı var gibi görünüyor. Ee, bekler, gelişebilen bekler. Bir stoper ihtiyacımız var. Geriye kalan belki bir de kaleci alırız. De Gea'ya ayrıldı diye bir kaleci gerçekleştirebiliriz. Satılma durumlarına göre bu arada. Mali durumumuza bakalım. Evet, üç yüz kırk beş milyon euro paramız var. Bu paraya göre transferler yapacağız. Bir sezon simüle edeceğim arkadaşlar. O bir sezonda bakalım yapıl-, yapmış olduğumuz kadroyla Manchester United'da doğru yapılanma yapabilecek miyiz? Zirveye ulaşabilecek miyiz? Ben hemen oyuncuları transfer listesine ekleyeyim. Kimi oyuncuların serbest kalma bedelleri var. Onları yok edeyim, kaldırayım ortadan. Transfer listesine birkaç isim ekleyeyim ve sizlerle o ekranda buluşalım. Sizler de bu esnada videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, transfer edeceği olduğumuz isimler bu şekilde. Zaten Onana ile Mason Mount Manchester United'a geldiler. Bunları biliyorsunuz. O yüzden o ikisini alacağım yine. Ee, Santrafor yedeğine Højlund'u alacağım ama bildiğim kadarıyla e, Manchester United seksen milyon doksan milyon civarı bir parayla Højlund'u az santrafora getirecek Atalanta'dan. E, o yüzden overall düşük olduğundan ötürü oynamayacağından ben santrafora Vlahovic'i getireceğim yine. Yedekli bir şekilde alıyorum. Vlahovic'in yedeği de Højlund olacak. Sağ kanatımıza Berardi'yi getireceğim. Uzun zamanlardır Sassuolo'da iyi bir verim yapan, İtalya Ligi dışına çıkmayan bir oyuncu. Onu Manchester United'a getireceğiz. Stoper'e de Bastoni'yi alacağız arkadaşlar. Şu an için bunları alacağım. Belki birkaç satıştan sonra eksik gider olursa onları da almaya çalışırız. Şu an için hiçbir satış yapmadım. Paramız hala aynı, üç yüz kırk beş milyon euro civarı. Piyasa değerlerine baktığımız zaman bunları alabiliyorum gibi görünüyor şu an için. Ee, o yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Ben hemen bu oyuncuları transfer edeyim. Transfere eklediğim oyuncular da satılırsa yeni bir oyuncu eklersem sizlerle o ekranda görüşürüz. Görüşme olmazsa da kadro ekranında hep birlikte görüşürüz arkadaşlar. Geldik şimdi transfer geçmişimize. Görmüş olduğunuz gibi Van de Beek'i kiraladık iki yıl. Fred'i sattık yirmi iki milyon Arsenal'e. Lindelöf'ü yine aynı şekilde on sekize sattık. Elanga'yı sattık. Wan-Bissaka'yı sattık. Williams'ı sattık. McTominay'i sattık. Martial'i sattık. Sancho'yu sattık. Bastoni'yi getirdik arkadaşlar defansa.
altmış sekiz milyon verdik. Inter'den aldık. Yine Onana zaten Manchester United'da. O yüzden onu aldık. O yüzden o parayı saymıyoruz. Vlahovic'i getirdik. doksan beş milyon verdik. Juventus'tan getirdik. Mason Mount'u da yine, e, United almıştı. O yüzden onu da saymıyorum. Højlund'u getirdik sekiz nokta dokuza ama United seksen doksan milyon verecek bu oyuncuya. Öyle alacak. Az santrafor alacaklar diye düşünüyorum. Sağ kanata Berardi'yi getirdik kırk dokuz nokta dokuz milyona ve Eriksen'i otuz altı milyona sattık. Kadromuzu göstereyim hemen sizlere. Kadromuz bu şekilde oldu. Yani gelişime açık bir kadro oldu. Bir sezon simulate dedim ama belki iki sezon simulate ederim arkadaşlar. Çünkü bu oyuncuların birçoğu gelişime açık oyuncular. Transferde zaten ismi geçen oyunculardan birkaçını aldık. Geri kalan isimler de hani United'ın alabileceği tarzda isimler oldu. Mesela gidip sağ kanata Saka vesaire almadım. Messi, Salah tarzı oyuncuları almadım. Berardi'yi getirdim. Stoper'e de, e, seneye sözleşmesi bitecek olan Bastoni'yi getirdim. Gelişime açık olan. Geriye kalan oyuncularımız da bu şekilde. Yedeklerimizde görüyorsunuz seksen seksen tarzında. E, satabildiğimi sattım. Satamadığımı serbest bıraktım arkadaşlar. O şekilde hallettik. Hemen isterseniz çıkalım. Gelelim şuradan takvim ekranından Ocak bire doğru. Avrupa Ligi'ndeyiz zaten bildiğiniz üzere. Ligde de City ve Arsenal maçıyla başlıyoruz. Fikstürümüz kötü gelmiş. Yenilerek başladık. Bu kötü oldu, bari Arsenal'ı yenelim. iki sıfır yeniyoruz Arsenal'ı, gayet iyi. Şimdi West Ham mücadelesi iki iki kaldık. Evet, ilk üç maçta dört puan çok kötü. Southampton geliyor şimdi. bir bir kaldık onlarla da. Bayağı kötü ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Biraz toparladık gibi ama yine de kötüyüz. üç üç kaldık Nottingham Forest'la. Kadromuz gelişime açık bir kadro olduğu için önümüzdeki sezon da şey yapabiliriz duruma göre. Evet, Avrupa Ligi'nden eleneceğiz galiba. Kupadan da elendik. Evet, bu, yani bir önceki maç yeniliyorsun, burada beş gol atıyorsun. Ne kadar enteresan yani. Crystal Palace mücadelesi geliyor şimdi. üç sıfır yeniyoruz onda. Sociedad'ı yenmemiz lazım. dört atıyoruz burada. Toparlanmamız lazım. Daha iyi olabiliriz. Brighton'a iki attık. Bu maçı da yenersek berabere kaldık. üç galibiyet, iki beraberlik galiba. Emin değilim. Eğer iki galibiyetimiz varsa üçüncü olma ihtimalimiz var. Evet, iyi geldik. Yani tabii ki kötü olduğumuz maçlar var. Kadroya bakalım. Kadro gelişmiş mi? Evet, Onana seksen beş olmuş. Bastoni seksen altı olmuş. Vlahovic seksen yedi, Berardi seksen beş olmuş. Dalot vesaire altmış. Takım gelişmiş. Belki o yüzden bir sezon daha simulate ederim duruma göre. Hemen puan durumuna gelelim. Premier Lig'de lideriz.
Çok şaşkınım şu an. Premier Lig'de nasıl lideriz ya? on dört galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet almışız. Çok iyi gitmişiz Premier Lig'de. Ben daha kötü bekliyordum. Manchester City hemen peşimizden bizi kovalıyor. Bir puan fark var aramızda. kırk yedi golle ligin en çok gol atan takımıyız. En az gol yiyen ikinci takımız. E, yirmi iki gol yemişiz. Oyuncularımız geliştiği için ikinci yarı daha da iyi oluruz o zaman. Şu an başarı durumuna göre şey yaparız. Biz Şampiyonlar Ligi'nde değildik, Avrupa Ligi'ndeydik. Hemen Avrupa Ligi'ne bakalım. Evet, gruplardan ikinci çıkmışız on puanla ve Napoli ile eşleşmişiz arkadaşlar. Manchester City, Juventus, Bayern Münih. Yani Şampiyonlar Ligi takımlarının zirve takımları, top takımlar Avrupa Ligi'ne düşmüş. Bize de Napoli gelmiş buradan. Yani hayırlısı olsun diyelim. Biz Manchester City'ye yenilmiştik bu arada. İkinci sıradayız ama, e, hemen gelelim. Şuradan, e, ilk maçımıza doğru ilerleyelim. Derken burada bir beraberlik kötü oldu bizim için ligde. Şimdi Southampton'ın burada bir beraberlik daha aldık. Evet, kötü gidiyoruz. Verdik liderliği. Yani o kadar konuşmadan sonra vermemiz kötü oldu açıkçası. Geldik şimdi Aston Villa maçına. Onu da yendik. Gayet güzel. Napoli ilk maçına doğru geçiyoruz. Şöyle kadromuza bir bakalım. Mason Mount'un overall'ı biraz sırıtıyor. Beklere çok odaklanmıyorum çünkü onlar bek oyuncusu zaten. Geriye kalan kadromuz iyi. Osimhen duruyor. Kadroları da görmüş olduğunuz gibi. Hemen hızlı simulate edelim. üç sıfır yeniyoruz burada. Rashford, Rashford ve transferimiz Berardi. üç sıfır gibi bir net skor aldık. Gayet güzel. dört yiyeceğimizi düşünmüyorum bir sonraki maçta. Yani turu atladık gözüyle bakıyorum. Bazen olabiliyor biliyorsunuz. Tottenham maçı. Tottenham'a iki sıfır yenildik. Bu çok kötü oldu bizim için. Hemen ikinci maçımızı simulate edelim. Burada da dört atıyoruz. Vlahovic, Rashford, Rashford ve Berardi yine. Gayet güzel goller bunlar. Ama ligde kötü durumdayız. Yani ligi şey yaptık. Real Sociedad kendi grubumuzda lider çıkan. Evet, kupadan da elendik. Chelsea'yi yenelim. Yani ligde verdik ligi. Üçüncüyüz falan herhalde şu an. Real Sociedad'a geliyoruz şimdi. İlk maçımızı oynayacağız. Sörloth var santraforlarında. Kadroları bizimkinden kötü. Gruptan lider çıktılar. Bizi de yenmişlerdi bir kere ama ikinci maç dört beş atmıştık galiba. Burada da üç sıfır yeniyoruz. Mason Mount iki gol birden atmış. Bir de yeni transferimiz yine Berardi. Gayet güzel clean sheet'ler alıyoruz. Onana da iş yapıyor. Bakalım Avrupa Ligi'ni alabilecek miyiz? Hemen geçelim bu maçı da hızlıdan.
üç bir yeniliyoruz. Az daha eleniyorduk. üç fırsata üç gol bulmuşlar. Yani böyle bir şey olamaz. En azından Varane seksen beşte gol atmış da turu geçmişiz. Yani riskli şeyler bunlar. Ama en azından turu biz turladık. Fenerbahçe burada beş gol yiyerek elenmiş. Geriye kalan takımları görüyorsunuz. City, Bayern Münih elenmiş. Arsenal devam ediyor. Leverkusen var. Yani biraz Şampiyonlar Ligi vari olmuş burası. Bir sonraki rakibimiz yine bizim ligden Arsenal olmuş. İç sahada iki bir yendik Arsenal'ı ligde. Manchester City maçımız önemli. Berabere kaldık. Kötü oldu o biraz. Arsenal'la oynayacağız şimdi. Geldik Arsenal'ın ilk maçına. Hızlı simüle ettik. iki bir yeniliyoruz. Yani iki şut iki golleri var. iki fırsatları var. Bize de Bruno Fernandes atmış. Yani şanssız bir elenme istemiyorum ben. Çünkü takımımız çok daha iyi oynamış. Arada bir Newcastle maçı var takvimimizde. bir sıfır yeniyoruz orada da. Yani geldik şimdi ikinci maçımıza. Kadromuz gayet iyi. Sakatımız vesaire yok. Overall'larımız çok daha iyi Arsenal'dan. Geçelim bu turu. Haydi çocuklar. iki bir daha yeniliyoruz. Totalde dört iki. Yani iki maçta dokuz fırsatımız vesaire var ama attığımız gol iki. Olabiliyor böyle şeyler bazen ama oyunun saçmalığı yani. Çeyrek finalde Avrupa Kupalarına veda ediyoruz. O zaman hemen gelelim Haziran bire. Bakalım ligde başarabilecek miyiz? Sanmıyorum. Görüyorsunuz Leeds'e vesaire beraberlik veriyoruz. Liverpool'a da yenildik. Acaba Manchester City ne yapıyor derken şu, yani şu maçların hepsini almamız lazım. üçte üç ilerlememiz lazım. Clean sheet'imiz biraz fazla. Onana iş yapıyor görüyorsunuz. Son üç maçı da üç sıfır yendik. Gayet iyi oldu bu. Ligi aldıysak video biter ama almadıysak ben bir sezon daha simüle edeceğim arkadaşlar. Puan durumu şampiyonuz. otuz sekiz maçta seksen puan, az puan almışız. Şanslıyız. Hemen arkamızda üç puanla Manchester City, onun arkasında yenildiğimiz Liverpool. Evet arkadaşlar, şampiyon olduk. yirmi üç galibiyet, on bir beraberlik, dört mağlubiyet. Şans var mı? Var. Çünkü Manchester City de aynı şeyleri yaşamış. Ligin en çok gol atan ikinci takımıyız. Liverpool bizden çok daha gol atmış ama en az gol yiyen takımıyız Aston Villa ile birlikte. otuz yedi averajımız var, seksen puanımız var. Ee, Emirates F A Kupası'nda yokuz. Karabağ Kupası'nda yine yokuz. Şampiyonlar Ligi'ni kim almış ona bakalım. Ee, Paris Saint-Germain almış. Avrupa Ligi'ni de evet Manchester City almış. Bizi eleyen Arsenal Manchester City'ye elenmiş. Konferans Ligi'ne de hemen bakalım. Türk takımı var mı diye. Yok.
Şampiyon olduk yani, şaşırdım biraz. Çünkü yine kötü gel-, kötü gitmiştik. Kadromuza bakalım. Kadromuz ne durumda? seksen sekiz Vlahovic, seksen beş Berardi, seksen sekiz Rashford, Mason Mount'un overall'ı biraz düşük kaldı. Burada seksen üç artı dört. Bruno Fernandes, Casemiro seksen sekiz seksen dokuz. Yeni transfer Bastoni seksen yedi olmuş. Onana seksen beşe yükselmiş. Clean sheet, e, şeyi bekliyorum bu arada, liderliği. Beklerimiz de seksen üç ve seksen dört. Gelelim hemen ofisimize. Oyuncu istatistikleri diyelim. Harry Kane burada zirvede. Bizde Vlahovic yirmi iki gol atmış ama Harry Kane otuz iki gol atmış. Canavar yapmış orada. Asistlere baktığımız zaman Fernandes on asistle ikinci oluyor. Harry Kane yine burada da var zirvede. Ya ben mesela Santrafor'a Harry Kane'i vesaire alabilirdim arkadaşlar. Ama biraz gerçekçi olması adına çok o tarz işlere girişmedim. Yine de şampiyon olduk. Gol yenmeyen maçta evet Onana, Ederson ve Jose Sa ile birlikte zirvede on bir clean sheet almış üçü de. Ama Jose Sa otuz beş maçta on bir clean sheet almış. Gayet iyi bir performans sergilemiş ama biz Onana'ya daha çok güveniyoruz. Çünkü seksen üç overall'da başladı. Hemen bakalım, a, a, şeye bakalım. Avrupa Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi. Gol yenmeyen maçta Onana burada yine zirvede ama beş kişiyle beraber. üç clean sheet çıkarmış burada. Asist krallığında Berardi zirvede altı asistle. Gol krallığında da Fernandes sekiz ile zirvede. Bakalım başka kim var bizden? Rashford var. yedi golü var onun da. Gayet güzel. Hemen çıkalım buradan. Kadro merkezimize gelelim. Ee, buraya değil, kadro merkezine gelelim. Kadromuz ne yapmış ona bakalım. elli beş maçta on altı clean sheet çıkarmış Andre Onana. Gayet güzel ilk sezon adına iki overall birden yükselmiş. Vlahovic asist yapmayan bir oyuncu zaten biliyorsunuz. yirmi sekiz gol bir asist yapmış santraforumuz. Bruno Fernandes yirmi beş on iki oynamış. Yeni transferimiz Berardi. İtalya'da da böyle performansları var zaten. on yedi gol on bir asist yapmış. Gayet iyi. Mason Mount dört gol bir asist, çok az kalmış burada. Højlund sekiz maç oynamış. iki gol birden atmış Premier Lig'de. Acaba seksen milyona değecek mi? Yani Haaland'la kıyaslamaları var bu oyuncunun. Bilmiyorum değecek mi değmeyecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ee, iki overall birden yükselmiş o da. Geriye kalan oyuncuların da yükselmiş overall'larını şuradan şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Ben normalde bir sezon daha götürmek isterdim. Ama amacımıza ulaşmışız yani bu kadroyla Premier Ligi aldık arkadaşlar. Manchester United'a doğru eklemeler yaptık. Stopere daha net bir isim getirdik, Bastoni'yi. Zaten gerçek hayatta ne kadar iyi olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Sağ kanata Berardi'yi getirdik. İtalya Ligi'nden performansını biliyorsunuz aynı şekilde. İyi bir santrafor ihtiyacı vardı bu takımın. Weghorst'tan uzun bir santrafor sevdiğini biliyorsunuz, e, Erik ten Hag'ın. O yüzden Vlahovic'i aldım. Harry Kane'i vesaire getirmedim. Biraz daha gerçekçi olması adına.
Mason Mount'la Onana'yı da zaten United kendisi transfer etmişti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda varsa fikirleriniz yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Yine videoyu beğendiyseniz like ve yorumlarla bana bunu hissettirebilirsiniz. Bu şekilde devamını getirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.